Merhaba, ismim Hakan Demirbüken. İstatistikçiyim. Ee, uzun yıllar Türkiye'de Devlet İstatistik Kurumu'nda çalıştım. Daha sonra e, yurt dışında Birleşmiş Milletler Örgütü'nde çalıştım. Birleşmiş Milletler'in e, Uyuşturucu ve Suç e, Örgütü'nde, İngilizce ismi U N O D C'de çalıştım. E, görevim e, Afganistan'daki, Burma'daki e, ve e, Lao'daki uyuşturucu ekili alanların uydu görüntüleriyle tahmin edilmesi ve belirlenmesiydi. iki bin iki yılında, iki bin iki yılın başlarında bu göreve başladım ve iki bin on beş iki bin dokuz yılına kadar devam ettim. iki bin dokuz yılında bu projeyi baş, başka grup, başka bir gruba devredip e, iki bin dokuz yılı itibariyle Afgan uyuşturucusu yani eroinin dünyadaki yayılımı, trafiği ve e, pazarlanmasıyla ilgili araştırmalarda bulundum. Size bir, bir seri e, videolar yapacağım. Bu videolarımın amacı aslında e, Afgan uyuşturucusu hakkında bazı doğru, bazı yanlış bilinenleri ortaya koymak, e, şu ana kadarki olan bilgi ve birikimlerimi sizlerle paylaşmak e, ve bu konuda e, bilgi sahibi olmak isteyen, araştırma yapmak isteyen arkadaşlara da katkıda bulunmak. Bana her türlü soruyu e-mailim vasıtasıyla e, sorabilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz. Evet, bu girişten sonra konumuza gelelim. Aslında e, giriş olarak e, Afgan eroiniyle başlıyoruz. Afganistan'da başka uyuşturucular da yetiştiriyor. Mesela Afgan haşhaşı var, e, haşişi var, e, esrar yani esrar da yetiştirilir. Ama Afganistan eroin üretimiyle dünyada bilin-, bilinmektedir. E, bin dokuz yüzlü yılların başlarına kadar Afganistan aslında dünyada e, eroin üretimini domine eden bir ülke değildir. O yıllara kadar Avrupa'ya eroin veya dünyaya eroin Burma'dan ve Lao'dan e, yayılıyordu. Genelde de Burma'dan yayılıyordu. Aslında ben Burma'da da çalışma yaptım. Onu da daha sonraki videolarımızda da anlatabiliriz. bin dokuz yüzlü yılların başlar, başlarında işte e, Sovyet işgalinin bitmesinden itibaren bir iç savaş başlıyor ülkede. Bu iç savaşın e, getirdiği dezavantajlardan bir tanesi de uyuşturucu eki, ekili alanlarının birdenbire artması ve uyuşturucu trafiğinin artması. Aslında e, her birçok ülkede, birçok yerde görebiliriz bunu. Yani Afganistan'da bu uyuşturucunun artmasının nedeni oradaki terör örgütlerinin ya da iç, iç kavganın, iç e, çarpışmanın e, ya da güce sahip olmanın e, getirdiği bir takım dezavantajlar. Yani bu gruplar Savaş grupları, iç, iç karışmada e, Afganistan'da rol almak isteyen silahlı gruplar, bunun içinde Taliban da var. Taliban da ülkeden e, uyuşturucudan neman alarak bu parayı silah alımında ve kendi e, masraflarında kullanarak kendilerini finanse ettiler. Yani oradaki grupların tek gelir kaynakları ya da en büyük gelir kaynağı buydu. Halen Taliban'ın en büyük gelir kaynaklarından bir tanesi yine uyuşturucudur. Şu anda, bugün bile uyuşturucudur. <clears throat> Taliban e, bin dokuz yüz doksan dört yılında aslında ülkenin e, birçok bölümüne hakim oluyor. Yani Kuzey hariç, Kuzey Afganistan hariç. Ve Taliban döneminde de yine bin dokuz yüz doksan dörtten iki binli yıllara kadar, iki binin başına kadar uyuşturucu ekimi devam ediyor. Yani Afganistan'da uyuşturucu ekimi Taliban'la bitmiyor. Taliban'la da devam ediyor. Taliban yönetimde olmasına olması, olmasına rağmen devam ediyor. Bazı insanlar derler ki iki bin yılında birdenbire uyuşturucu bitti. Taliban başarı sağladı. Başarı sağladı. Ee, daha sonra yeniden arttı. İşte bu da NATO'nun kabahatidir der. İşte bu yanlış bilinenlerden bir tanesi. iki bin yılına geldiğimizde aslında Taliban hükümet, Taliban, Taliban o gün Afganistan'ı yönetiminde söz sahibi olan Taliban, büyük çoğunluğunun söz sahibinde olan Taliban, Amerika e, Birleşmiş Milletler'le masaya oturuyor. Şartlardan bir tanesi şu: uyuşturucu ekiminin bitirilmesi Afganistan'da. Taliban bunu iki bin yılında başarıyor. Kuzey hariç, çünkü kuzeyi kontrol edemiyor. Toplam sekiz bin hektar bir e, uyuş, e, e, haşa, e, afyon sakızı ekili alan bir, bir alan var o yılda. E, geri kalan da yok. Afganistan'a işte Birleşmiş, Birleşmiş Milletler ekibi gidiyor, olayı doğruluyor. U N O D C ekipleri gidiyor, doğruluyor. Evet, yoktur diyor. Tam Afganistan artık tanınacak. İşte, işte o zaman e, Usama Bin Laden devreye giriyor. Usama Bin Laden devreye giriyor. Amerika'da ikiz kulelere giriyor. Ve e, Amerika Afganistan'dan, yani Taliban'dan Usama Bin Laden'i istiyor. Olmayınca da Amerika savaş açıyor Taliban'a. İşte üç beş, üç dört ay içerisinde Amerika ve NATO güçleri Amerika'nı iki bin bir yılının sonlarında iki bin bir yılının sonlarında e, Taliban'ı ülkeden atıyorlar. Çoğunluğunu atıyorlar. Nereye gidiyor Taliban? Yan komşu Pakistan'a gidiyor. Pakistan, Afganistan sınır bölgelerinde işte e, FATA denilir e, Pakistan'da o bölgeye ya da e, E, Baluçistan bölgesinde, Quetta, Baluçistan bölgesinin Quetta şehrinde aslında kendi karargahını oraya götürüyor. Yani sınırın şöyle elli metre, elli kilometre ötesine götürüyor karargahlarını, kendi yapılanması. Pakistan'da tekrar büyümeye başlıyor. Zaten Taliban'ın çıkış yeri Pakistan. Pakistan'daki medreseler. Pakistan'daki medreselere İngilizler, genelde İngilizler ve Amerikalılar o yıllarda gelip, yani Rusya, Rusya Afgan Savaşı'nda gelip e, Taliban'ı yetiştiriyorlar. Taliban'ı büyütüyorlar oradaki medreselerde. Onları e, büyütüyorlar. Ser, ser, e, serpiliyor Taliban. Sonra gelip Taliban Rusya'yla e, Rusya'ya karşı savaşıyor. Amerika'yla ve İngiltere'yle omuz omuza o zamanlar. Sonra öküz ölüyor, ortaklık bozuluyor. Taliban güç sahibi olmak istiyor ama bu sefer olmayınca da Amerika'ya ve Batı'ya karşı yönünü dönüyor. Terör örgütlerinin zaten klasik hareketi budur. Yani önce beraber çalışırlar, sonra ter, yüz, gerçek yüzlerini gösterirler. Taliban da bunu yapıyor. Ee, uyuşturucu, yani Afgan uyuşturucusu şu anda dünyada eroini, Afgan eroini dünyayı domine etmektedir. Yani iki bin iki yılında Afganistan'daki afyon sakızı ekili alanlar toplamda yetmiş dört bin hektardı. Bunu da bulan benim. Yani o zamanki metodolojiyi ilk bulan benim. Ha, uydu görüntüleri kullanarak e, tahmini yapan benim. Aynı metodoloji halen Birleşmiş Milletler e, tarafından kullanılmaktadır. U N O D C hala bu metodolojiyi kullanmaktadır. iki bin yirmi yılı tahmini ise iki yüz kırk bin hektardır. Yani arada bir birkaç yıl önce üç yüz yirmi bin hektarlara kadar da çıktı. Şimdi e, üç yüz iki yüz kırk bin hektar e, alandan ne kadar afyon sakızı üretilir? Bir, bir, e, bir kilo eroin yapabilmek için yedi kilo afyon sakızı lazım. Afyon sakızı lazım. Daha sonra bunu afyon sakızını işte değişik kimyasal maddelerle üre-, karıştırırsanız önce e, kahverengi eroin, sonra da e, isterseniz beyaz eroini bulursun, e, üretirsiniz. Beyaz eroin kahverengi eroinden daha saflık derecesi yüksektir. Beyaz eroin genelde e, İngiltere'de tüketilir. Kahverengi eroin de Avrupa'nın çoğu yerinde, Rusya'da, e, Uzak Doğu Asya'da e, tüketilir. E, geçtiğimiz yıl yedi bin tona yakın, iki bin yirmi yılında yedi bin tona yakın afyon sakızı üretilmiştir Afganistan'da. Yani yediye bölerseniz ne yapar? bin ton, bin ton eroin yapar.
bin ton eroin yap. bin ton eroin üretebilirsiniz. E, Afyon, Afganistan'da e, üretilen afyon sakızından. Ama afyon sakızı her zaman eroin olarak tüketilmez. Bunun bir kısmı afyon sakızı olarak tüketilir. Mesela İran. İran'da çok ciddi miktarda afyon sakızı tüketilir. Yani içerler. Ee, Afganistan'da içerler. Pakistan'da içerler. Eroin, eroin olarak tüketim, tüketim ise ana pazarlar, ana pazarlar dünyada işte e, Batı Avrupa, mesela İngiltere, Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika e, ve Rusya. E, Rusya'da tüketilir. Bunlar e, ana marketlerdir. E, deniz aşırı, okyanus ötesinde ise Amerika'da tüketilir. E, dünyada yaklaşık e, on üç on beş milyon civarında eroin tüketicisi vardır. Bu Birleşmiş Milletler'in rakamlarına göre. İşte bu kadar eroin tüketicisi e, ve üzerine e, iki üç milyon civarındaki afyon sakızı tüketicisiyle beraber yaklaşık e, dört beş bin ton civarında afyon sakızı gerekmektedir. Yani on üç on beş milyon e, eroin içicisi artı iki üç milyon civarındaki e, afyon sakızı tüketicisi, bunların, bunların ihtiyaçlarını karşılamak için yılda dört beş bin ton civarında afyon sakızı üretilmelidir. Dünyada ama diyorum yani. Sadece Afganistan'da. Ama sadece Afganistan'da geçen yıl iki bin ton üretildi. Ya bunun yanına Meksika'yı koyalım. Burma'da üretileni koyalım. Laos'u koyalım. Kolombiya, Peru ve Şili'de de vardır. E, Şili diyorum. Kolombiya, Peru e, ve Bolivya'da da vardır afyon, afyon sakızı üretim ama kısıtlı miktarlardadır. Oralarda genelde kokain üretilir. E, yani dünya, e, dünyada ciddi miktarda ciddi miktarda da afyon sakızı stokları vardır. Şimdi afyon sakızı stoklarına sonra geleyim. Yani o çok ilginç bir konudur. Yani bu niye bu afyon sakızını stok ederler ve nasıl da üret, tüketirler? Başka tüketim metotları var mıdır afyon sakızını? Nerelere gider mesela? Onu bir sonraki videoya saklayalım. E mesela orada çok anlatacağım çok ilginç olaylar var. İran nasıl oluyor da altı yüz yedi yüz ton yılda afyon sakızı yakalayıp sonra birdenbire e, İran ve çevresindeki ülkelerde biz afyon sakızından e, üretilmiş e, öksürük şurupları görüyoruz. Bunlar kim üretiyor? Onu daha sonra irdeleyelim. Şimdi konumuza tekrar dönersek e, Dünyada, dünyada e, Afgan opium, Afgan haşhaşından, e, Afgan afyon sakızından, e, afyon sakızının ticari geliri, ticari boyutu yılda altmış yetmiş milyar dolardır. Şimdi bazı yerlerde afyon sakızı diyorum, bazen opium diyorum. İşte benim alışkanlığım bu. Ben zaten çok video yapmaya, yani profesyonel birisi değilim. Ama e, dilim kayıyor bazen, özür dilerim. Afyon sakızı ve opium aynı. Birisi İngilizce terimi, birisi Türkçe terimi. Ben hep İngilizcesini kullandığım için Türkçesinde bazen zorlanıyorum, özür dilerim. E, şimdi e, Afgan uyuşturucusu eroinin ya da Afgan e, afyon sakızının dünyadaki ticari değeri altmış yetmiş milyar dolar yıllık. Bu miktarın ya yüzde birini afyon, e, Afgan köylüleri kazanır. Zaten Afgan köylüleri bu işten zengin olan bir Afgan köylüsü ben daha görmedim. Yani mesela büyük miktarda üretenler anca zengin olurlar. Küçük Afgan köylüleri hala sefildirler. Yıllardır afyon sakızı üretmesine rağmen yine ekmeğe muhtaç yaşar. Yani afyon sakızını üretip de zengin olan ben bir köylü görmedim. Onlar halen aç. Zenginler, bu işten para kazananlar Afganistan'daki uyuşturucu tacirleri, kendi Afganlar, sınırdaki ticareti yapan Afgan, Pakistanlı, İranlı bunlar. Daha sonra dünya genelinde ana merkezlerde bu işin ticaretini yapan işte Avrupalılar, arada Türkler de var tabii ki, Ruslar, Orta Asyalılar, yani bu işin trafiğini kim yapıyorsa o kazanıyor parayı. Peki bu para nerede dönüyor? Bu para altmış yetmiş milyar dolar her yıl sadece Afgan e, uyuşturucusundan, eroininden dünyadaki bankacılık sistemiyle e, aklanıyor, paklanıyor ve dünya ticaret sistemine giriyor. Yani bunlar öyle e, işte e, yok yani paralar paralar bu işin ticaretinde paralar bavullarla taşınmıyor. Bu işin ticaretinde paralar gene bildiğimiz klasik bankacılık sistemleriyle aklanıp paklanıyor. Ha, çok kontrol edilen yerlerde değil ama kontrolün az olduğu ülkelerde yapılıyor bu işte. Paralar oralara gidiyor. Ee, uyuşturucudan tabii sadece bu e, organize suç örgütleri faydalanmıyor. Terör örgütleri de faydalanıyor. Mesela El-Kaide, mesela Taliban. Taliban'ın ana gelirlerinden bir tanesi uyuşturucudur. Afgan, Afgan afyon sakızıdır. Ee, yılda yaklaşık e, bir iki milyar dolar kazanırlar. Sadece sadece bunun koruma görevini, yani uyuşturucu tacirlerine e, eskortluk yaparlar. Onlardan yüzde alırlar. Büyük üreticilerden yüzde alırlar. Bu onların aldığı sırf bu işten kazandıkları para.
El-Kaide de alır bu işten para. Yani şimdi Afgan uyuşturucusu eroini üretildi. Sınırda, Afgan-Pakistan sınırında üretildi. İşte kamyonlara binecek, arabalara binecek. El-Kaide'nin kontrol olduğu, bulunduğu Pakistan'daki Fata bölgesinden geçecek. E, Karachi limanına gidecek. İşte o geçiş sırasındaki kontrolü ve e, nemalanmayı, vergilenmeyi de El-Kaide yapıyor. El-Kaide kazanıyor. Ya da Hakkani Grup var, Network. Onlar kazanır. E, çıktı yola Afgan eroini, İran'a girdi. İran'dan tabii elini kolunu sallayıp geçecek hali yok. Orada da gruplar var. Orada da tabii devletin izin verebildiği ölçüde kullanan, bu işi kontrol eden gruplar var. İran biliyorsunuz, İran devleti her şeyi kontrol eder. Bugün İran'da e, herhangi bir yabancı sınırdan girdiği andan itibaren kontrol altındadır. İran devleti e, İran devleti her şeyi her saniye kontrol edebilir. Yani istese o ülkeden bir gram uyuşturucu geçmez. İstese geçmez. İstese İran kuş uçmaz o ülkede. Mesela Türkmenistan uçuyor mu kuş? Uçmuyor. Ee, geçemez. İran'da öyle bir şeydir yani. Ama İran'da nedense bu eroin geçiyor. Tonlarca geçiyor. Bir kısmını yakalıyorlar. Büyük bir kısmı geçiyor. Büyük bir kısmı geçiyor. Sonra nereye geliyor? Türkiye'ye geliyor. Türkiye yakalama işinde en dünyadaki en iyi ülkelerden bir tanesidir. En iyidir eroinde aslında. Yaklaşık yirmi ton falan yakar. Ee, e, ama biz şimdi ton hesabına girdiğimizde bakın bir saf eroin vardır. Bir de e, sokaktaki sokaktaki e, kullanıcının kullandığı eroin işi vardır. Yani şimdi şunu açıklama yapayım. Afganistan'da bir kilo eroin ürettiğiniz zaman o bir kilo eroin yedi kilo afyon sakızından yaptınız. O bir kilo eroinin saflık derecesi altmış ile yetmiştir. Daha fazlası olmaz zaten. O Avrupa'daki kullanıcıya gelirken yolda kesile kesile gider. Yani üretilerek gider. bir kilo saf eroinden, Afganistan'da üretilen saf eroinden on kilo on kilo sokak seviyesindeki satılan eroin üretilir Avrupa'ya geldiğinde. Çünkü Afganistan'dan çıkan eroin altmış yetmiş derece saflıkta. Avrupa'ya geldiğinde, mesela Almanya'ya geldiğinde Almanya'daki satışında yüzde beş ile on saflık derecesinde. Zaten altmış yetmiş derece eroini, yani saf eroini içen anında gider. Dolayısıyla o yolda gelirken o saf eroin, saf eroin parçalara bölünür. Şimdi saf eroini Afganistan'da parçalara bölmezler. Çünkü saf eroin en fazla üç ay yaşar böldükten sonra. Yani üç ay içinde satmanız gerekir.
Dolayısıyla bölme işlemi, yani Afgan e, e, saf eroinden yüzde beş derecede ya da on, on derecede saflık derecesinde eroin bölme işlemi satışa yakın noktalarda olur. Nerede olur? Balkanlarda olur mesela Almanya'da satacaksanız ya da Avrupa'nın içerisinde olur yani. Zaten onu yapmak çok basit bir olay işte. Değişik kimyasal maddelerle eczaneden alacağınız ya da süpermarketten alacağınız maddelerle parçalar e, e, parçalarlar ve e, sokak seviyesindeki eroin oluşur. Yani bir polis teşkilatı Avrupa'da dediği zaman ben on ton eroin yakaladı dediğim zaman siz onu ona bölün. Aslında bir tondur gerçek değeri. Yani on kilo yakalasa bir kilodur yani. Saflık derecesi dolayısıyla önemli bir etkendir burada. Ee, saflık Afgan dünyadaki dünyadaki eroin tüketimi Afgan e, Afganistan'da üretilen saflık derecesine baktığımız zaman yaklaşık dört yüz on dört yüz yirmi ton civarındadır. Civarındadır. Bu kadar heroin, eroin yılda tüketilir dünyada. Bu dört yüz yirmi ton eroinin altmış yetmiş tonu Batı Avrupa'da tüketilir. Batı Avrupa'da tüketilir. Ana tüketicisi de Batı Avrupa'da İngiltere'dir. Yaklaşık yirmi yirmi beş ton tüketir e, İngiltere'deki eroin kullanıcıları. Sonra işte azalarak Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya, İspanya bunlar gelirler. Bu aslında e, bir önemli diğer e, pazarda e, Rusya'dır. Rusya'da da çok ciddi miktarda eroin tüketilir. Rusya'ya bizden gitmez ama bizim üzerimizden gitmez. Balkan rotasından gitmez yani. Bu arada o rotaları da söyleyeyim hemen. Dünyada bilinen üç ana Af- e, eroin e, trafiği rotası vardır. Bunlardan bir tanesi Balkan rotası. İşte Afganistan'dan başlar, İran'dan geçer, Türkiye'ye girer. Buradan Balkanlardan Orta ve Batı Avrupa'ya yayılır. Buna Balkan rotası denir. Balkan rotası her zaman için revaçta bir rotaydı. Ama e, e, Türkiye'nin, bunun altını çiziyorum, Türkiye'nin üstün e, derecedeki şah, e, takdire şayan derecedeki gayretleri yüzünden uyuşturucu tacirleri farklı bir rota daha yapmak zorunda kaldılar. Bu da Güney rotası. Ki bu Güney rotasının adını da ben verdim. Yani ilk defa Birleşmiş Milletler raporlarında Güney rotasını yazan benim. Güney rotası da Pakistan'dan başlar bir ucu. Afrika'ya iner. Afrika'da nereye iner? Kenya'ya iner, Moza, e, Mozambik'e iner, e, Tanzanya'ya iner. Oradan Güney Afrika'dan ya da Swaziland'dan e, üzerinden e, İngiltere'ye gider. Bu birinci koludur. Ya da Amerika'ya gider ya da Çin'e gider. Buradan dağılır. Afrika bir hub'dır. Oradan dağılır dünyaya. Avustralya'ya kadar gider. İkinci bir yolda direkt Pakistan'dan gemilerle İngiltere'ye varır.
E, bu güney rotasıdır. Güney rotası şu anda Balkan rotasından daha çok eroin taşır. Avrupa'da Avrupa'ya giden eroinin artık çok büyük miktarı Türkiye'den gitmiyor. En aşağı yarısı bu güneyden, yani aşağıdan Afrika üzerinden ya da Pakistan'dan direkt gemilerle gidiyor. Afgan eroini okyanusunu geçer, Amerika'ya da ulaşır. Amerikalılar iddia ederler. Derler ki bize gelen eroinin büyük bölümü Meksika'dan geliyor derler. Ama yanlış, yanlış hesapladılar bunu. Ben onlara bunu ispat ettim. O yanlış bir hesaptır. Afgan Meksika'dan otuz ton eroin tüketir Amerikalı içiciler, saf eroin. Bu otuz ton eroini Meksika'dan alabilme, taşıyabilmek için orada Meksika'da çok ciddi miktarda afyon sakızı alanlarının bulunması lazım ki o da yok, bulamıyorlar. Var ama bu kadar büyüklükte değil. O zaman ciddi miktarda da Afgan uyuşturucusu Amerika'ya gitmektedir. E Kanada'ya gidiyor, niye Amerika'ya gitmesin? E Kanada hükümeti kabul ediyor, bize geliyor diyor. Çok büyük miktarı Afganistan'dan geliyor. Kanada'ya gider de Amerika'ya niye gitmez ki? Zaten Amerika ile Kanada arasında sınır mı var? Sınır bile yok. Evet. E, bir üçüncü rotada Kuzey rotası derler. Afganistan'dan çıkar. O Özbekistan ve Tacikistan üzerinden, ki genelde Tacikistan üzerinden, Kırgızistan, Kazakistan'dan geçer. Kazakistan'dan illaki geçmek zorundadır. İster Özbekistan'dan gitsin, ister Kırgızistan'dan. Kazakistan'a girer, oradan da Rusya'ya geçer. Büyük bir çoğunluğu Rusya içerisinde tüketilir. Çok az bir miktar Rusya üzerinden e, Doğu Avrupa'ya kaçar ki çok az bir miktarıdır bu. Genelde Rusya'da tüketilir. Bu da üçüncü rotadır. Bu üç rota üzerinden dünyaya eroin, eroin yayılır. İşte Çin'e de e, dediğim gibi biraz önce Afganistan'dan Afrika'ya gider, Afrika'dan da tekrar Çin'e doğru yayılır. Ya da Avustralya'ya doğru. E, bu pazarın, bu pazarda biraz önce söylediğim gibi organize suç örgütleri parayı kazanırlar. Ana miktarda terör örgütleri de, terör örgütleri de bundan para kazanırlar. El-Kaide ve Hakkani Network'ü yazdım, söyledim. Bunları Birleşmiş Milletler raporunda ilk defa yazan benim. Ee, aslında bir üçüncü net, bir ta, e, terör örgütü daha var. Bu da P K K'dır. P K K yılda iki üç milyar dolar sadece Afgan uyuşturucusundan, eroininden kazanır. Bakın P K K'nın esrardan kazandığı parayı dahil etmiyorum buna. Bir bu kadar da esrardan kazanır. Ama esrar Türkiye'de üretilir. Eroin Afganistan'dan gelir. Bunu karıştırmayın. P K K uyuşturucudan çok ciddi miktarlarda para kazanır. Bunu da ilk defa yazan benim. Ee, Türkiye Uyuş-, e, Birleşmiş Milletler Uyuşturucu raporlarında.
Evet, e, şimdi aslında bu videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. yirmi dört dakika oldu. Bir sonraki videomuzda e, e, farklı konulara değineceğim. Eğer sorularınız varsa e, e-mail e-mailime gönderebilirsiniz. E-mailim hakan stat at gmail nokta com, yani hakan stat at gmail nokta com. Teşekkür ederim.